Yeni nesil kan. Süratin temsilcisi. Anne hattında şampiyonlar karması. Sideways. HD Sarah ve tüm zamanların en iyisi olarak gösterilen Viking.
12 açık koşu galibi.
Başardı içeriden 6 numara Deniz'im gelmeye çalışıyor. Son metre içeride Deniz'im. Dışarıda Saad'ın gücü mücadelesinde Saad'ın gücü az farklı önde.
Yılma Başar geliyor. 1 numaralı Saad'ın gücü kazanıyor. 2 numaralı Can Kardeşler dışarıdan 5 numaralı Saad'ın gücü geliyor. Yakalıyor rakibini asfaltla. Saad'ın gücü önde. 5 numaralı Saad'ın gücü kazanıyor. Batman Aslanı geliyor. 6 numaralı Saad'ın gücü Malazgirt koşusunu kazanıyor.
Yeni nesil saat. Saad'ın gücü.
Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalından tekrar sevgiler, saygılar, iyi akşamlar kıymetli izleyenler. 10 Şubat 2025 12. Şanlıurfa yarış programında hepinizin yakından tanıdığı Soner Can'la beraberiz. Soner abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim abi. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bir yaramazlık yok şükür olsun. Yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarışsever dostlarımıza da maksimum faydayı sağlamak için işte senle az evvel de Cuma abiyle güzel bir programlar yapıp fayda sağlamaya çalışıyoruz sevgili izleyenlerimize. Yarın Şanlıurfa'da tek altılı var sevgili izleyenler.
İnşallah.
8 koşu mevcut ama koşular bir hayli kalabalık gözüküyor. Her koşuda neredeyse 14 at var. Tek bir koşuda 8 at var. Gün özelinde güzel bir program bizleri bekliyor. Soner Can'la beraber Şanlıurfa yarışlarını yorumlayacağız. Soner abi, Urfa'da hava durumu nasıl acaba? Bir bilgin var mı?
Abi hava normal, kum pist normal. Yani yarın için eğer yağış olmazsa şu anda normal abi. Bir şey yok yani.
Eyvallah Soner abi, teşekkürler. O zaman fazla bekletmeyelim. Saat de 23.04 oldu.
Hı hı.
Urfa'ya yarış heyecanı startını veriyoruz sevgili izleyenler. Birinci koşuyla tek altılı ganyan var. 8 koşulu program var. Şanlıurfa Hipodromu'nda saat 18'de şartlı 3 mücadeleyle yarış heyecanı startını veriyoruz. 4 çıkar Araplar 2100 metre kum pistte birinci mücadelesi verecek. 9 safkan kayıtlı birinci dörtlük ganyan bu koşuda Soner abi söz sende.
Abi ben burada bankoyla başlamak istiyorum. Yani kilosu her ne kadar ağır olsa da diğer rakipleri de çok hafif değil. Ama Dört Nal Bey'inden bahsediyorum. Belki son bir yıldır yakaladığı en iyi performansı yakalamış durumda. Çok iyi duruma geldi. Onun yanı sıra belki de yakalayabileceği en uygun grubu yakalamış. Bence hani koşan aslanla Yılma Baba arkasına yatıp 800'lerden sonra lideri alıp farkı açarak kolay bir yarış kazanmasını bekliyorum. 4 Nal Bey bankosuyla başlayacağım abi.
Eyvallah sevgili Soner abi. Urfa'ya birinci koşuya banko ile başladı sevgili Soner abi. Bu da kim? 2 numaralı Dört Nal Bey'i. Dört Nal Bey'i yarın Ferit Yardımcı İdaresi'nde her ne kadar ağır kilosuna rağmen gerçekten uygun bir grup bulmuş. Safkan grup koşularda koşuyor Dört Nal Bey'i yarın Soner Can'dan. Birinci dörtlük ayının ayağında Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalı izleyen dostlarımıza bank olarak geliyor 2 numaralı Dört Nal Bey sevgili izleyenler. Geçiyoruz Şanlıurfa'ya günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu Urfa'da maiden bir mücadele. 4 yaşlı Araplara mahsus. 1800 metre kum pistte 8 safkan birincilik mücadelesi verecek. 7'li plase bir koşuda başlıyor. Söz Soner Can'da 7'li plasenin başlangıç ayağında.
Abi burada da yaklaşık 6 ay aradan sonra gelip bir yarış gören ve o yarışında da ikincilikle, başarılı bir ikincilikle ayrılan 5 numaralı Mali Beyhan'ın kazanmasını bekliyorum. Ya bir de şöyle mesela Burak Bektaş sürekli tek gel kızma biniyordu. Bakıyorum abi yarın mesela son 4-5 yarışta tek gel kızına bindi. Yarın Mali Beyhan'ı tercih etmiş. Bu benim için yeterli bir sebep. Ben de öyle düşünüyorum. Kazanmasını bekliyorum. Yani alternatif banko, rakip arayanlar ise 1 numaralı Çilo Bey ve son yarışında belki mesafe kısa geldi diye 3 numaralı Ezgeçgel olabilir abi. Ama ben Mali Beyhan'ı çok önde tutuyorum. 5, 1, 3 diye geçilebilir. 5 çizgi 1, 3 abi.
Eyvallah Soner abi. Teşekkürler. Sevgili izleyenler Urfa ikinci koşu maiden mücadele 4 yaşlı Araplara mahsus 1800 metre kum pistte 8 safkan birincilik mücadelesi verecek bu koşuda. Sevgili Soner abi 5 numaralı Mali Beyhan'la başladım. Burak Bektaş idaresinde. Alternatif bir banko olarak önerdi 5 numaralı Mali Beyhan'ın. Rakiphanesine ise 1 numaralı Çilo Bey ve 3 numaralı Ezgeç Gel dedi. Sevgili Soner Can 5 arkası 1-3'te de bu koşuyu tamamladık sevgili izleyenler. Soner abinin WhatsApp hattını hatırlatayım. 0536 780 22 69'dan kendisine ulaşabilirsiniz. Sadece doğu tahminleri değil, batı tahminlerinde de var. Dileyen dostlarımız varsa yarın kendisine buradan ulaşabilir. Yarın sabit ganyan ihtimali Ganyan'la başlıyor. Onu da ben söyleyeyim sevgili dostlarımıza. Ve geçiyoruz Urfa 3. koşuya. Hep Bursa diye aklıma geldi. Orada kaldım.
Bursa'dan çıktın mı abi?
Bursa'dan çıkamadım daha, Urfa'ya gelemedim, öyle söyleyeyim. Urfa 3.
Öyle.
koşuda Altılı Ganyan'ın startını veriyoruz sevgili izleyenler. Handikap 14 mücadeleyle Urfa Hipodromu'nda başlayacağız yorumlara. 3 yaş İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte 12 safkan birincilik mücadelesi verecek. 3 numara Süper San'la 11 numara Always Win. Bu koşuya ikili olarak katılmışlar. Günün ilk ayağında söz Soner Can'da.
Abi bence ekürler de çok yüksek AGF çıkar. Çıkmasını bekliyorum daha doğrusu ekürlerin. Çünkü Süper Son yarışında Baldur gibi isimleri falan geride bıraktı. Çok iyi bir yarış kazandı. Ama yarış gidişatına bakınca abi ekürisi yarışı süratlendirmeye çalışacak. Ne kadar sürate bindirirse yarış Süperson'a o kadar yarayacak. Ama ben bir numara Line of Lions'la başlayacağım. Kapasitesi yüksek, potansiyelli bir isim. Yarın kilosu ağır olsa da çok sert gruplarda start aldı. Çok sert rakiplerle mücadele etti. Yarın grup oldukça uygun onun için. Rakipler diğer koştuğu rakiplerle kıyaslarsak çok daha uygun bir grupta koşacak. Kilosu 60 olmasına rağmen Ferit Yardımcı deklaresiyle bir numara Line of Lions'la başlayacağım. Ardından abi yine Ekürler'den 3 numara Süperson. Yani son yarışında aslında kazanmasının en büyük etkenlerinden biri Baldur ve bir isim daha vardı. Birbirlerine girdiler abi, lüte girdiler yarış başından itibaren. Tabii her şey Süperson'un lehine gelişti öyle olunca ve çok kolay bir yarış kazandı. İkinci sırada Süperson'u önereceğim. Üçüncü sırada 6 numara The Perfect Nihat. Bu da abi çok sert rakiplerle mücadele etti. Aynı Line of Lions gibi isimlerle, iyi isimlerle mücadele etti. Yarın grup oldukça uygun. Son viraja gelmeden abi liderliği alabilirse, bu da önü seviyor. Eğer viraja gelmeden rakiplerini atlatabilirse yarışı çalmasını bekliyorum ben. Sonuca ulaşabilir 6 numaralı Perfect Nihat ki Good Corey temsilcisi aslında çok potansiyelli bir isim ama <laughs> inan daha yarışlarına yansıtmadı. Yanlış değilsem ilk yarışını kazandı ve o yarışında da bende bankoydu abi. 5. ayakta 5 numarayı da hiç unutmuyorum. Perfect Nihat kapasitesi çok yüksek bir isim kesinlikle. Kendini bulmuşsa yarın da kazanabilir. Ardından <clears throat> 10 numara Gayretli Baba dedik abi. Gayretli Baba da İsa Akyavuz'un aile atı zaten. Ya bunun şöyle bir şey diyeyim abi. Meydandan yeni çıktı. Evet doğru ama bu meydandan çıkana kadar son yarışına gelmeden öncesine kadar ayağında bir sorun vardı. O yüzden meydanda gecikmesi, yani çıkması biraz gecikti. O yüzden başarısız oluyordu. Ama biraz geriye alındı. Vidalarını falan sıktılar. Tedavi ettiler. Ondan sonra geri dönüşü muhteşem oldu. Eğer o sorunlarını tamamen atlatmışsa bence yarın mesafe lehine ve çok da iyi koşar. İsa Akyavuz tercihiyle bence çok şanslı olur. Yani kazanırsa hiç şaşırmam, normal bir sonuçtur. Son olarak da 7 numaralı Tonguç Efe. Gönlünde olduğu zaman çok iyi yarışlar yapar. 1, 3, 6, 10 ve 7 abi burası.
Teşekkürler sevgili Soner abi. Sevgili izleyenler, <clears throat> Şanlıurfa'da 3. koşuyla yarış heyecanı startı başlayacak. Altılı Ganyan'da handikap 14 mücadele. 3 yaşlı 12 safkan 1700 metre kum pistte birincilik mücadelesi verecek. Sevgili Soner Can bu koşuda bir numarası Line of Lions'la değerlendirmelerine başladı. Ferit Yardımcı sonrasında ekürlerden 3 numara Süper Sun, 6 numara The Perfect Nihat, 10 numaralı Gayretli Baba İsa Akyavuz'un kendi atı, aman dikkat, sorunları bulunmuş, giderilmiş, Maiden'dan çıktı, yarın cazip bir isim çıkabilir. Onlu Gayretli Baba ve son olarak da 7 numaralı Tonguç Efe geliyor. Aziz Akdemir İdaresi'nde sevgili Soner Can'dan sıralamamız 1, 3, 6, 17 şeklinde gerçekleşiyor sevgili izleyenler ve geçiyoruz Şanlıurfa'da günün <coughs> dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu şartlı 2000 mücadele, 4 yaşlı 14 dişi safkan birincilik mücadelesi verecek 1400 metre kum pistte. 4 numara Alçin Sultan'la 10 numara Sağ Kraliçesi bu koşuya ekür olarak kayıt olmuşlar. Şartlı iki mücadelede söz Soner Can'da.
Abi burada da ekürler inan yine çok, ben %60'lara yakın bir AGF bekliyorum ekürlerden. Çünkü ikisi de birbirinden iyi. Rakipler de oldukça uygun. Aslında banko önerecektim ama altılı nasıl para verecek diye biraz kurcalarken ben dişi yarışı olması sebebiyle bu ayakta biraz aradım açıkçası. Burada patlamasını bekledim. Öyle umut ettim daha doğrusu, öyle söyleyeyim abi. Yine de Ekürlerden Alçın Sultan'la başlayacağım abi. Yani biri olmazsa diğeri. Çok şanslılar. Gerçekten çok şanslılar. Durumları da çok iyi. Alçın Sultan'la başladım. Tabii alternatif banko olarak öneriyorum yine. Yani misli oynayanlar ya da bir sonraki mesela ileriki ayaklardaki teklerim cazip olmazsa bunu tek atabilirler. Ama alternatif banko kesinlikle. Sonrasında abi 11 numaralı Zeynep Can Kızı. Şimdi Nizamettin Demir Dektaresini görüyoruz. O buralara pek gelmez. Normalde Adana'da biner biliyorsunuz. Zeynep Can Kızı da potansiyelli bir isim. Bu mesafelerde çok iyi yarışlar yapabiliyor. Ondan bekliyorum abi. İşte ikinci sırada onu verdim. Üçüncü sırada 1 numaralı Meva Hanım. Evet, kilosu 61 ama olur da mesela çıkışta liderliği alabilirse eğer hiç durmayabilir. Beyaz bayrak kaynağı yapabilir abi. Sonrasında 7 numaralı Kayıp İnci dedim. O da yakın gidip abi yani viraja doğru yarış çalmaya çalışacaktır. Sonrasında 3 numaralı Gülferzin dedim. Ya bu Gülferzin de abi orijinde çok iyi Frikya. Şöyle söyleyeyim. Aslında bu 4-5 yarışınca yarışı kazanırken bende ve grubumda bankoydu. 5 Ganyana koş gelmişti. <coughs> Uzun aradan sonra koşuyordu abi. Hatta 40 gün öncesinden ben koşmasını bekliyordum. Grubumda da demiştim Gülferzin diye bir isim koşacağı zaman bizde banko olacak diye. Banko atmıştık ve kazanmıştı. Bir küçük bir arızası oldu herhalde. Biraz şey oldu, toparlandılar. Tekrar son yarışında da güzel bir ikincilik yaptı. Tekrar toparlandı. Şanslı olabilir. Ve son olarak da 14 numaralı Larissa dedim abi.
Ondan da bir çıkış yarışı bekliyorum. 4, 11, 1, 7, 3, 14 dedikten sonra abi ekürleri çok şanslı gördüğüm için 10 numaralı Saha Kraliçesi ekürüsünü de ilave edip yani iki misli olursa iki misli olsun diye düşünüyorum abi.
Eyvallah sevgili Soner abi. Sevgili izleyenler, Şanlıurfa Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olan dördüncü koşuda şartlı iki mücadele bir alternatif bankomuz var. 4 numara Alçın Sultan ekili destekli. 10 numara Saha Kraliçesi ile ekili olarak koşuya katılmışlar. Rakiplerini sıralayacak olursak 11 numara Zeynep Can Kızı, 1 numaralı Meva Hanım, 7 numaralı Kayıp İnci, 3 numaralı Gülferzin ve son olarak da 14 numaralı Larissa geliyor sevgili Soner Can'dan. Eğer yeri olan dostlar Ekür'ün diğer ekürsüne ekleyip Saha Kraliçesi'nde iki misli de bu koşuda değerlendirmiş olurlar dedi sevgili Soner Can ve geçiyoruz Şanlıurfa 5. koşuya, Altılı Ganyan'ın 3. ayağına, günün kupalı mücadelesine. Kısa vade 6 mücadele Mahmut Doğan koşusu 4 yaşlı Araplara mahsus 1200 metre kum pistte 14 safkan birincilik mücadelesi verecek. 10 numara Taç Yiğit'te 11 numara Ukulele bu koşuya iki olarak kayıt olmuşlar. Söz Soner Can'da kısa vade 6 mücadelede.
Abi bu koşuyla beraber Necmi Altın'a bir hoş geldin diyelim. Tekrardan sahalara dönüş yaptı. Geçmiş olsun ve hoş geldin diyelim. Ki o en son idmanda savaş yapmıştı. Ayağını kırmıştı. Attan düşmüştü ayağını. İdmanda olmuştu. Uzun bir aradan sonra tekrar sahalara döndü. Şeyle başlayacağım. Benim bankom burada olacak bir bankom abi. Ben 8 numaralı Kent Rüzgarı geçen yarışında mesafeden etkilendi. Sonlara doğru rüzgar delene geçildi. Ama bir önceki yarışını göz önünde bulundurursak abi bu rakipleri ve bundan daha iyi rakiplerini, bu gruptaki daha iyi rakiplerini geride bıraktı. Ben formunu çok beğeniyorum. Bence yarın çok çok süratli geçecek yarışta. Son 300'den sonra abi liderliği alıp farkı açmaya başlar ve kazanmasını bekliyorum. 8 numaralı Kent Rüzgarı net banko olarak Atçılık Kütüphanesi izleyicilerine öneriyorum abi.
Eyvallah Soner abi. Sevgili izleyenler, günün bankosu bu koşuda geldi. Soner Can'dan kısa vade 6 mücadelede Mahmut Doğan koşusunda bu isimde 8 numaralı Kent Rüzgarı yarın Mehmet Doğan idaresinde gün özelinde banko olarak geliyor. Mahmut Doğan koşusunda Mehmet Doğan, herhalde bir akrabalıkları var mı bilmiyorum tabii de tam bu kısa vade 6 mücadelede Kent Rüzgarı bankosu geliyor. Sevgili Soner Can'dan Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalı izleyen dostlarımıza. Sevgili dostlar, Soner abimizin WhatsApp hattını hatırlatayım. 0536 780 22 69'dan kendisine iletişime geçip kıymetli yorumlarını alabilirsiniz. Bütün illere tahminleri var. Özellikle Doğu'da rüştünü ispat ettiğimiz bir abimiz diyorum ve geçiyorum Urfa 6. koşuya sevgili izleyenler.
Şanlıurfa'dayız. 6. koşu Altılı Ganyan 4. ayağı Verilen Meydan'ın ikincisi. 4 yaşlı Araplara mahsus 1800 metre kum pistte 8 safkan birinci mücadelesi verecek. İkinci üçlü ganyan bu koşuda söz Soner abi de.
Abi Mahmut Doğan'la Mehmet Doğan şeyini açıklayayım onu. Mahmut Doğan Urfalı bir rahmet etti.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. At sahibiydi. Hayatım diye bir at vardı abi, hatırlıyor musun? Küçücük bir attı.
Evet.
Ama çok başarılıydı. Onun sahibiydi. O öyle bir feci bir kazadan sonra rahmet ettiler. Allah rahmet eylesin. Kent rüzgarına binecek olan Mehmet Doğan Diyarbakırlı abi. Yani birbirleriyle bağlantıları yok.
Sadece soy ismi benzerliği o zaman.
Olay. Evet abi. Hı hı.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Bizi de aydınlattı bu koşuda ve geldik 6. koşuya, maiden mücadeleye.
Abi burada hatırlarsan bu Murat Reis'in Urfa'daki son yarışı biraz sansasyon.
Şaibeliydi.
Yani biz diyemiyoruz belki ama yarışseverler çok rahatlıkla hani yorum yapabilirler buna. Şöyle söyleyeyim. Hatırlarsanız belki demiştim hani binicisinin kendi atı. İdman jokeyi ama kendi atı. Hatırlarsınız belki. Onu özellikle belirtmiştim.
Evet.
Ama maalesef o yarışta artık mesafe mi uzun geldi, meydandan mı çıkmak istemedi? Yani onu izleyicilerin takdirine bırakmak istiyorum. Şimdi yarışa gelecek olursak da yani çok sıkıntılı bir yarıştı, öyle söylemeyeyim. <laughs> Rahatsız edici bir yarıştı. Yarışa gelecek olursak abi, şimdi Malfoy ile Tufanlar Tufanı bir liderlik mücadelesine girecek. Murat Reis de hemen arkalarında olur. Tufanlar Tufanı çok erken kesilir diye düşünüyorum. Eğer bunlar lütü uzun sürerse Murat Reis bunları atlatıp liderliği alıp ondan sonra fotoya ulaşmaya çalışır. Diğer taraftan abi Cabiroğlu. Orijine bak abi, Saad'ın gücü Haber Batur. Yani muhteşem bir orijini var. Kendini bulmaya başladı. İshak Yavuz biniyor ve çok şanslı. Öncelikle ben yine Murat Reis'ten başlamak istiyorum. Belki o yarışın bıraktığı kötü izleri silmeye çalışacaktır diye umut ediyorum. Sonrasında 3 numara Cabiroğlu diyeceğim abi. Ardından olur da Tufanlar Tufanı'ndan erken sıyrılırsa Malfoy biliyorsunuz takibimde olan bir isimdir. Malfoy'a şans vereceğim. Sonrasında da son olarak 5 numaralı Oğluşum Deniz. Abi bu da orijinal olarak çok iyi Frikya temsilcisi. Şimdi geçen yarışta Ahmet Hasan Bayar biniyordu ve uzun bir aradan sonra yarış koşacaktı. Ben de hani at hakkında pek bilgim olmadığı için dedim bir Ahmet Hasan Bayar'ı arayıp şey sordum, durumunu sordum.
Dedi vallahi abi dedi ata sprint yaptırdım. Dedim hiç kimse geçemez, net kazanırım. Sonrasında galop yaptırdım. Dedim vallahi bu atta hiçbir şey olmaz. Yani diyor ne desem yani çok uzak da kazanabilir, çok kötü de koşabilir. Ne diyeyim bilemedim dedi. Dedim tamam artık yarış gününe yarış günkü durumuna bakacağız. Yani bir yarış gördü. Yarın Ferit Yardımcı deklaresi var. Ona da bir şans vermek lazım. Sıralamam 1, 3, 4 ve 5 olacak abi burada.
Teşekkürler Soner abi. Sevgili izleyenler, Şanlıurfa 6. koşu 6 ganyan 4. ayağı maiden mücadele. 4 yaşlı 8 safkan 1800 metre kum pistte birinci mücadele verecek. Sonra abi 1 numara Murat Reis de başladı değerlendirmelerine. Yine aynı jokeyi var. Geçen yarış Furkan Çetin vardı. Şimdi kendi jokeyi binmiş Mehmet Doğan. Daha sonrasında 3 numara
Urfa'dayken Mehmet Doğan biniyordu. Adana'da şey bindi abi. Başka biri bindi.
Furkan Çetin bindi. Ha?
Furkan Çetin. Ama Mehmet Doğan'ın kendi atı Urfa'dayken o biniyor yani.
Bakalım yarın nasıl koşacak. Sonrasında 3 numara Cabiroğlu, 4 numara Malföy bizim takip atımız. Geçen yayınımızda da Malföy'ü vermiştik. Hatta tek olarak önermiştik yanılmıyorsam abi o koşuda. Ve sonrasında
Bir önceki koşuda tek olarak önermiştik. Fotoda etmişti abi.
Evet. Sonrasında da Oğluşum Deniz'le burayı 1, 3, 4, 5 şeklinde tamamladık sevgili izleyenler. Birkaç mesajım var, onu okuyayım hemen. Zafer Kula iyi yayınlar demiş. Bol şanslar dileme, eyvallah abi sağ olasın. Mehmet Keskin teşekkürler. Ağzınıza sağlık demiş. Sevgili Selim Kılıç abimiz iyi yayınlar, bol şanslar demiş. Teşekkür ederim Selim abi. Sağ ol, var ol. Ve geçiyoruz Urfa'ya 7. koşuya. Sevgili izleyenler, Altılı yanında 4. ayağına şartlı 2 mücadeleye. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte 13 dişi safkan birinci mücadele verecek, söz Soner abi de.
Altılı Ganyan'ın 5. ayağı diyelim abi. Şimdi burada abi bir Bali kızı gerçeği var. Yani ben aslında ne kadar yıkmaya çalışsam da baktım her türlü bende kazanır abi. Yani öyle söyleyeyim. Neden kazanır? Şimdi son yarışlarına bakıyoruz abi. Ya mesafe tutmadı, erkek rakipleriyle koştu ya da çok mesela seri isimlerle koştu. Yani onu bozacak isimler vardı. Ama yarın onu bozacak tek, yani bozmaya yakın, bozacak da demeyeyim, hani aday, bozmaya aday tek bir isim var. O da 10 numaralı My Cinnamon. O biraz seri abi. O da dışarıdan geliyor ve kulvar avantajı da yine Bali kızında. Bence Bali kızı bu yarın 62 kilo ama bence 65 kilo da olsa ben bu grubu rahatlıkla geçmesini bekliyorum. Yarış gidişatı çok lehine, mesafe çok lehine. Bence net ama net banko 1 numaralı Bali kızı olur. Yani kaza bela olmazsa, jokey düşmesi bence kazanmış bir yarış. Benim gözümde kazanılmış, bitmiş bir yarış diye düşünüyorum. Bali kızı banko abi.
O zaman ikinci banko geliyor sevgili izleyenler. Sevgili Soner Can'dan şartlı iki mücadelede Urfa'da Altılı Ganyan 5. ayağında 1 numara Bali Kızı Ferit Yardımcı İdaresi'nde günün ikinci bankosu olarak geliyor Soner abimizden sevgili izleyenler. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa onlara abone olmaya davet ediyoruz. Sizin desteklerinize gitgide daha ileri seviyelere geliyoruz sevgili izleyenler. Yayınımızı da beğenirseniz bize yeterli gelir diyorum. Sağ olun, var olun. Mesajlara katılanlara teşekkür ediyoruz. Geliyoruz Urfa'da kapanış koşusuna, günün 8. koşuya sevgili izleyenler. 8. koşu günün son koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı handikap 16 mücadeleye. 1400 metre kum pistte 16 safkan birincilik mücadelesi verecek. Handikap 16'da söz Soner Can'da.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim, ben buraya kadar son ayağa kadar ne kadarla geldim bilmiyorum ama son ayak hepsi dersem şablonum 900 lira falan oluyor. Öyle hesaplamıştım. Ben hepsine gittim ama tabii birkaç isimden sonra hepsi diyeceğim.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Özellikle 3 numaralı Kara Şimşek. Ya bu at abi daha önce Urfa'da falan yarış yapamıyordu. Sadece Diyarbakır'da yapıyordu. Ama son yarışlarıyla çok farklılaştığını gösterdi ve mesela son koştuğu gruplara falan bakarsak son koştuğu yarış tek yeterli abi. Mesela son yarışı yaptığı üçüncülük çok sert grupta. Bu gruba nazaran çok daha iyi bir gruptu.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle ilk sırada yer almalı. Ardından 14 numaralı Tilki Andre. Abi bu isim çok değişti. İdmanlarında falan muhteşem dereceler yapıyor. Aynı Tayland'daki gibi. Ben yarın günün sürprizini yapmasını bekliyorum. Ardından 7 numaralı Paydarkaya. Her ne kadar apranti üzerinde olsa da Paydarkaya kapasitesi yüksek bir isim. Bu tip rakiplerini her zaman kolaylıkla geçebilecek güce sahiptir. Sonrasında abi 8 numaralı Invincible. O da bu tip mesafelerde süratli yarışlarda her zaman sonlarda çok sert gelip kazanabilir. Ben bu 4 isimden sonra hepsine gideceğim abi. Yani dileyen bu sıralama ya da gücü nispeti, gücü yettiğince at yazabilir ama ben 4 isimden sonra hepsi diyorum abi. Sıralamada verebilirim, fark etmiyor ama hepsi inanın çok zor bir yarış. Bunların dışına çıktığı zaman çok zor bir yarış. Ki çıkma durumu da var abi. Yani öyle diyeyim.
Eyvallah sevgili Soner abi, günün gerçekten zor koşusunu handikap 16 mücadele, her an her şey olabilir. Şanlıurfa'da 1400 metre kum pistte Soner abi 3 numara Kara Şimşek'le başladı değerlendirmelerine Ahmet Hamdi Bayar İdaresi'nde, daha sonrasında 14 numaralı Tilki Andre dedi. 7 numaralı Payda Kaya ve son olarak da 8 numaralı Invisible geldi. 3, 14, 7, 8 olmazsa olmazı bu koşuda sevgili izleyenler. Yer olan dostlar bu koşuyu kapatmaya kadar gidebilirler dedi sevgili Soner abi. Soner abi sağ olasın, var olasın, yine sular seller gibi anlattın bize yarışları.
Teşekkür ederim.
Çalışmışsın, konuya daha hakimsin. İki bankolu bir yarış programı oldu bizim için. Bunlardan bir tanesi 3. ayakta Kent Rüzgarı, 5. ayakta bir numaralı Bali Kızı dedi Soner abi. İki bankoyla siz de istediğiniz gibi kurgularınızı yapabilirsiniz. Soner abinin WhatsApp'ını hatırlatayım. 0536 780 22 69'dan kendisine ulaşabilirsiniz sevgili izleyenler. Kendisi Doğu ve diğer illerde kıymetli tahminleri var. Onu da söyleyeyim, her zaman cazip ikramiyeyi arıyor kendisi. Soner abi kapanışla ilgili son sözünü rica edeyim. Ondan sonra programı noktalayalım.
Abi Doğu yarışlarını şöyle söyleyeyim, yani yarın, özellikle yarın için söyleyeyim, çok yüksek AGF'li yarışlar olacak yarın. Ama bir tanesinin gelmemesi bile altıyı çok iyi rakamlara götürebilir. Hele iki tanesi gelmezse çok daha değişik olabilir. O yüzden Doğu yarışları her zaman cazip diye düşünüyorum. Hele bir de Ferit'in yarış almadığı gün altılı uçar zaten. Ben cazip olarak görüyorum. Ben Doğu yarışlarını her zaman daha taraftarım. Yani umarım yarışseverlere bir şeyler katabiliriz, destek olabiliriz. Yani belki mesela bir ayak bile mesela onlara katkı sağlayabilirsek bize yetiyor inanın. Tabii altılı bulmak içimizden geliyor ama gönül ister ama illa bizim şablonumuz tutacak diye bir şey de yok. Sadece katkı sağlamak bizi mutlu eder. Umarım yarın da öyle bir gün olur.
Eyvallah Soner abi, teşekkür ediyoruz. Öncelikle Atçılık Kütüphanesi adına ve sevgili izleyen dostlar adına Soner abiye çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Eline emeğine sağlık. Programımızı izleyen, mesajıyla katılan dostlara da çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Yarın haftanın ilk iş günü. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Şanlıurfa'da da bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.